Ertenden kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Bugün sizlerle detoks suyu nasıl hazırlanır? Bir adet salata, bir adet limon, bir adet elma ve bir tutam maydanoz. Maydanozları direkt şu şekilde alıp suyuma atıyorum. Salatamı küp küp doğrayacağım. Şöyle şunları çekeyim. Şöyle. Salatanın hepsini atmayacağım. Yarısı yeterli olacaktır. Bu kadar yeterli olacaktır. Evet. Elmamın da yarısını alacağım. Evet, onu da suyumuza ilave ettikten sonra sıra limonumuza geldi. Limon zaten bildiğiniz üzere çok faydalıdır. C vitamini içerir kendisi. Su alışkanlığımız yok diyenler, ciltlerimiz kuruyor, içimiz kuruyor, cildimiz kuruyor ve bu şekilde ne oluyor? Yaşlanıyoruz yani. Yaş geçtikçe zaten herkes gibi biz de yaşlanacağız. Ama biraz daha geciktirmek istiyorsak suyu günde 2,5 litreye çıkartabiliriz. Hani su içemiyorum, bir su bardağı bile içemiyorum, 2,5 litreyi nasıl içeceğim diyenlere günde bir su bardakla, ertesi gün 2, ertesi gün 3, o şekilde içe içe alışkanlık hale getirebilirsiniz. Düzenli kullanımda hem zayıflatıyor hem cildiniz kurumuyor. Faydaları ekstradan var zaten biliyorsunuz. Bu şekilde alışkanlık hale getirirseniz içersiniz. Şey olur, genç kalırsınız, öyle diyeyim kısacası. Bir de metabolizmamın çalışmıyor, ağır çalışıyor diyenler için de onun için de tarçın ve salata, elma suyun içine ekleyin. Onu da günde bu şekilde sürahiye doldurduktan sonra su niyetine normalde bunu için. İçerseniz metabolizmanız da düzenli bir şekilde çalışacaktır. Bu şekilde videomun sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Detoks suyun faydalarını zaten hepiniz hemen hemen çok biliyorsunuzdur. Ben sadece kısaca böyle bir anlatmak istedim. Kanalıma abone olmayı, zili açıp paylaştığım videolardan haberdar olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.